Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çiftlik bahçesi nokta com'u tanıtacağım. Bu site yeni bir sitedir gördüğünüz gibi. Site arkadaşlar tavuklarla para kazanabileceğiniz bir sitedir. Zaten oyuna kayıt olduktan sonra size verdiği parayla pazara tıklayıp altın tavuk satın alabilirsiniz. Altın tavuğun üretimi ise üç yüz yirmi adettir. Saat başı bu. Ve burada gördüğünüz gibi yumurtanızı satabilirsiniz. Zaten deponuzda olduğunda kodu girip satabil-, sat-, satma ihtimaliniz var. Ya da deponuzun dolmasına gerek yok. İstediğiniz zaman satabilirsiniz. Denemek amaçlı satalım. Gördüğünüz gibi yumurtalar satıldı. Depo kısmında ise iki yüz elli yumurtalık yer iki yüz elli krediye geliyor. Ve buna tıkladığınızda deponuz genişler. Yani iki yüz elli kredi çok fazla bir kredi değil. Zaten sitede şu an iki x var. Yani sattığınız iki katını fazlasını alıyorsunuz. Bonus ve daha fazlasına tıkladığınızda gördüğünüz gibi günlük bonusu alabilirsiniz. Ya da paylaşarak uğ-, kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi paylaştığınız U R L'yi buraya yapıştırdıktan sonra tıkladığınızda otuz ila elli arası rastgele bir kredi hesabınıza geçmektedir. Buraya tıkladığımızda ise gördüğünüz gibi arkadaşlar yatırım yapmak isteyenler ya da siteye hızlı başlamak isteyenler buradan kredi paketi alabilir. iki bin kredi beş T L'ye denk geliyor ve gördüğünüz gibi yüz T L'ye de dört yüz bin krediye denk geliyor. dört. Çekmek istediğinizde ise gördüğünüz gibi buraya adınız, soyadınız, hesap numaranız ve çekmek istediğiniz tutarı yazdıktan sonra para çeke tıkladığınızda zaten en az iki saat içinde banka hesabınız ve, ve ya da Papara hesabınıza geçmektedir. En az çekim limiti yirmi T L'dir gördüğünüz gibi. Referans kısmı ise diğer sitelere göre daha avantajlı. Referans satışlarından kazanç oranı yüzde yirmidir. Yani çoğu sitede zaten yüzde beş ya da yüzde on. Bu sitenin tek avantajlarından biri de bu diyebilirim bu konu hakkında. İstatistiğe tıkladığınızda zaten gördüğünüz gibi en çok T L'si olan üç kullanıcı otuz beş T L, altı T L ve beş T L olarak gözüküyor. En çok yumurta üretenler ve en çok hayvanı olan üyeleri görebilirsiniz buradan. Size bir tanıtmak istediğim şey ise sohbet. Sitenin güvenilirliğini buradan test edebilirsiniz zaten. Siteye zaten çoğu kişi yatırım yapmış bulunmakta. Buradan onlara fikir danışabilir ya da ödeme kanıtlarını buradan görebilirsiniz. Sitenin Facebook sayfasını takip etmenizi isterim. Site zaten sürekli etkinlik yapıyor. Kaçırmazsanız hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten ilk oyuna başladığınızda depo kapasiteniz iki bindir. Yani çoğu siteden daha iyi bir site. Aşağı zaten bir link bırakacağım. Linkten kayıt olursanız sevinirim. Başka bir video çek-, çekmem için ya da bir istekte bulunabilirsiniz bir site için. Küçük yatırım yapıp sizin için siteyi tanıtabiliriz ya da scam olup olmadığını da çekebiliriz. Başka bir videoda görüşmek üzere.